Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Türk basın hayatında önemli dönüm noktası olan basında sansürün kaldırılmasının yıl dönümünü kutladı. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz sekiz tarihinde basın kuruluşları üzerindeki sansürün kaldırılmasıyla daha özgür, farklı bakış açıları ile kamuoyunun haber almasının yanı sıra yönetim birimlerinin de kendilerini millete daha iyi anlatabilmesinin önü açılmıştır diyerek sözlerine başlayan Başkan Özlü, bu yönüyle gazeteciler ve yöneticilerin önemli misyonları olduğunu kaydetti. Basın hürriyeti içinde görevlerini yerine getiren ulusal ve yerel basın, özgürlüklerin ilerlemesi ve kamuoyu oluşumunda büyük bir güce sahip olduğunu kaydeden Özlü, demokratik hayatın vazgeçilmez unsurlarından biri olan haber alma ve yayma özgürlüğünün en etkili aracı olan basın kuruluşları önemli bir toplumsal görevi icra etmektedir. Şehrimizde her alanda hedeflenen başarıya ulaşılmasında, bu başarının ülkemiz ve ilimiz ekonomisinde olumlu yönde yansımasına, basın mensuplarının gösterdikleri duyarlılık ve bu konuda yaptıkları başarılı çalışmalar büyük katkı sağlamaktadır. Gazetecilerimiz ve bizler, Düzce'mizin en iyi şekilde tanıtılması, turizm, spor, sosyal ve kültürel açıdan yaşanılabilir, modern bir kent olması için hizmet ediyoruz. Birlik ve beraberlik içinde ilimizi daha ileriye götürebiliriz. Birlikte daha güzel bir Düzce inşa edebiliriz ifadelerinde bulundu. Basın mensuplarının özgürce haber yapabilmesiyle yönetime katkıda bulunmasını önemsediğini kaydeden Başkan Özlü, bıkmadan, usanmadan, zor koşullarda büyük bir özveriyle görevlerini yerine getiren tüm basın mensuplarının yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramını kutlar, sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim diyerek sözlerini noktaladı.